Misafirlerimiz, Sayın Belediye Başkanımız şu an gelmek üzereler. Mesire alanımıza geldiler. Belediye Alanımıza teşrif etmiş bulunmaktadırlar. Alanımıza teşrif ettiler. AK Parti.
Şikayetçi değiliz, şikayet yok.
Ses kontrol bir.
Değerli muhtarımız Ömer Bey'den öğrendik. Ve o günün şartlarıyla ve hayırlı olsun ziyaretinin hengamesiyle yolda bir takım ıslah çalışmaları yapıldı. Ve siz değerli Ekrekli hemşehrilerimiz bu Hıdrellez gününü, yani İlyas Aleyhisselam'la Hazreti Hıdır'ın yeryüzünde buluşması, baharın ve zenginliğin müjdecisi olan Hıdrellez'i birlikte kutladınız. Geçen sene biz iştirak edememiştik. İnşallah bu yıl yine muhtarımız geldi ve birlikte ne yapabiliriz dedik. Buraya katılımın durumunu anlattı bize ve acizane bu gördüğünüz hizmetleri size getirmeye çalıştık. Burayla ilgili inşallah gelecek yıl daha farklı bir çalışmayı sizlere hediye etmeyi planlıyoruz. Ve bu çerçevede de hazırlanan projemizi inşallah Kültür Bakanlığı'na müracaat ettik ve kısa zamanda da geçirilerek buranın sizlerin mesire yeri olarak, bu güzel günlerin kutlandığı güzel bir yer olarak hazırlanmasını bizler temin edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, çocuklarımız, İnşallah bu hizmetlerimizden memnun kalırsınız. Bu belediyecinin bu sorunlarının tamamını görüyor ve biliyoruz. İnşallah Rabbim izin verir de yağışlar kesilirse yol yapım çalışmaları, kanalizasyon su gibi temel eksikliklerinize de girilecek. Bundan şüphesi, kimsenin şüphesi olmasın. Şimdi dışarıda şu şekliyle bir takım söylemleri biz duyuyoruz. Ya seçim geliyor. Bunlar birkaç gün çalışırlar, çeker giderler, bizleri unuturlar. Hayır, öyle değil. Birileri konuş, konuşur ama bizler hizmet eder, bizler yaparız. Bunu hep beraber göreceğiz. Daha belediye otobüsüne dönmüş olması da bunun güzel bir işaretidir. Bakın, Cumhuriyet tarihinden bu tarafa yapılan bütün hizmetleri alt alta toplayın. Bir de son on yılda yapılan hizmetleri toplayın. Evet, özel Tamamı burada yatıyor. Şimdi bizler de bütün mahallelerimizi kapsayan bir yol çalışması yaptık. Sadece yoldan ibaret değil, futbol sahalarınızdan tutun, çocuk oyun alanlarınıza, parklarınıza kadar bir takım çalışma yaptık. İnşallah biz de görev süremizin sonunda sizlere bugüne kadar yapılan hizmetlerin tamamından daha fazlasını yapacağız. Evet, yaptığımız parke çalışması ile ilgili ihalede dünyanın tarihinde emin olun bir daha böyle bir ihale olmamıştır. Samimiyetimle söylüyorum, tamamından daha fazla bir çalışmadır. Hava şartları nedeniyle inşaatları başlatamıyoruz. İnşallah onlar da kısa zamanda sizlerin hizmetine sunulacaktır, sizlerle buluşacaktır. Değerli Köprübaşı Ekrekli hemşehrilerim, uzaktan yakından gelen kardeşlerim, değerli görevli arkadaşlarım. Önümüzde bir seçim var. Her seçimin olduğu gibi bu seçim de onlardan çok önemlidir. Evet, her seçimin kendi içerisinde önemi var. Ama bu seçim eski Türkiye ile yeni Türkiye'nin mücadelesidir. Bu seçim Batı'ya karşı hilal ile hatim kavgasıdır. İnşallah, inşallah hilalin her zaman olduğu gibi göklerde dalgalandığı yine sizlerin gayret ve çabasıyla olacaktır. İçeriden ve dışarıdan, Cumhuriyet tarihimizden bu tarafa, hatta ta, ta, e, Tanzimat devrinden bu tarafa iki yüz yıldan daha fazladır. Üzerimize oynanan oyunlar hepimizin bilgisi dahilindedir. Yoksa bu millette tüm dünyaya yetecek öz kaynak, hepsinden daha önemlisi sevgi seli vardır. Ama buna rağmen ne yazık ki memleketimizin hali ortadadır. Bir yiğit çıkmış, on yılda yaptığı hizmetlerle iki yüz yıldan daha fazla hizmeti bir anda getirmiş ve memlekete hediye etmiştir. İnşallah bu hizmetlerin kavgasının bir seçimi vardır. Ve burada bizim milletimizin feraset sahibi olduğunu biz biliriz. Bizim milletimiz geçmişte yetmiş sene sente muhtaç edenlerle bu milletin milli gelirini iki bin dolardan on bin dolara çıkaranların takdir edilmesini çok iyi bilir. Evet, ben tekrar Ekrek özeline döndüğümüzde bir takım hizmetlerin geçmişten bugüne kadar gelmemesiyle birlikte eksiklikleri biliyoruz. Muhtarımızla, ihtiyar heyetinizle ve buradaki arkadaşlarımızla sık sık görüşüyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem bunların tamamının ortadan kaldırılacağı, bugün sorun olarak konuştuğumuz birçok şeyi inşallah beş yıldan daha kısa bir süre içerisinde ortadan kaldırarak Bunların da çözüldüğünü, ya bunlar da olabiliyormuş denilecek birçok hizmeti sizlere inşallah takdim edeceğiz. Gayret bizden, takdir sizden diyoruz. Değerli sevgili hemşehrilerim, değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız. Ben sözlerime son vermeden inşallah gelecek dönem sizlere daha da yakışır hizmetlerimizle, başta burası olmak üzere yeni bir Ekrek, yeni bir Bünyan diyerek sözlerime son veriyor. Uzaktan yakından hemşehrilerinin bu kutlu günü için gelen bütün hemşehrilerimi, değerli misafirlerimiz, emin olun bana, sürekli işbirliği içerisinde, sürekli diyalog içerisinde inşallah bu hizmetleri getiriyoruz. Son bir cümleyle sözlerime son vermek istiyorum. Burada hanımefendilerimiz var. Ben onların da ve geleceğin annelerinin de Anneler Günü'nü kutluyor. Tekrar hepinize Allah'a emanet ediyorum. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyiliğinizi versin. Ablam nasılsınız? Allah iyiliği afiyet. Rahatsız olmayın lütfen. Lütfen. Allah'a emanet olun.
Bugün hiç kimse bir şey duymuyor.
Değil de hakkını helal et abla ya. Bismillah. Ablalarım kolay gelsin. Teşekkürler. Mangala ha kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Merhaba, merhaba. Merhaba abi, nasılsınız? Merhaba. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Osman bir saniye dur gel. Yavaş bak başın döndü. Gel gel. Şu an kıyafeti müsait olmadığı için.
Sesi kaymak. Sen kimin yarisin canım, böyle de oynar. Of böyle de oynar. Araba peşinde sevdim sevdirmek.
Siz o gün o servisleri dolaştırdınız, borcunu benim.